Abi e, yine spor gündeminin birinci maddesi maalesef Covid on dokuz, korona. E, işte bakıyoruz Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ta e, birçok isim e, yeniden koronavirüse yakalanmaya başladı. E, Beşiktaş'ta futbolcular, tesis çalışanları, başkan e, Ahmet Nur Çebi dahil sekiz, toplam sekiz kişi. Dün Galatasaray'da e, bir performans antrenörü e, koronavirüse yakalandı. Galatasaray altı gün e, antrenman yapmayacak e, kurallar gereği. Fenerbahçe Genel Sekreteri Burak Kızılhan da yeni tip e, Covid on dokuza, koronavirüse yakalanmış oldu. Yani e, Erzurum hafta içinde Erzurum'dan e, kötü haberler geldi. Kasımpaşa'dan geldi. Yani e, tüm ülke gibi e, spor kulüpleri de bu korona belasıyla uğraşıyor. E, tatsız bir e, tabii ki haberler bunlar. E, ligin on iki Haziran'da başlayacağını öngörmüştü e, Türkiye Futbol Federasyonu ama tabii ki e, neye göre? E, o günkü şartlara göre başlayacağız demişti. Ama şimdi takımlar hazırlıklarını e, sürdüremiyorlar. İşte e, Trabzon'da bir takım önlemler alınıyor. Tüm kulüpler önlemlerini alıyor ama sanki on iki Haziran'da başlamayacakmış gibi bir hava var Tanju abi. Ne dersin? Dinamik bir süreç demişti.
Evet, öyle bir hava artık.
E,
Yani Beşiktaş'ta, e, Kasımpaşa'da, e, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da e, böyle oyuncuların e, koronavirüse yakalanması tabii ki hoş değil, üzülüyoruz ama hayatın bir gerçeği de var. Bu hayat devam edecek, yeni sosyal hayat. E, takımlarda hastalık çıkacak, tabii ki olacak. Ancak yine hayat da devam ediyor. Bunu da kabul edelim. Yani yine tedbirler alınacak, yine aynı şekilde testler yapılacak, karantinalar devam edecek. Hayatımız boyunca biz bu hastalıkla yaşamayı öğrenmek zorundayız. Öğreneceğiz de. Başka şansımız yok. Ne zaman aşı bulunacak o da belli değil. Yani tek de, temkinli ve tedbirli olacağız. Başka bir çare var mı? Ancak şu olabilir. Yani on iki Haziran'da olmaz da yirmi Haziran'da bir gün koyarsın üzerine yirmisinde olur. Baktık o da olmuyor. yirmi yedisinde olur. Rusya gibi. Yanlış mı söylüyorum? Yani bu on iki dedilerse de illa on iki diye bir kural da yok, kanun da yok, bir anlam bir karar da yok.
doğru.
on ikisinde başlamayı düşünüyoruz dedi Sayın Nihat Özdemir. Bu da çok normal.
Bundesliga, Bundesliga başlıyor.
Çok doğal yani.
Bundesliga işte bu hafta sonu başlıyor Tanju abi. Aslında o bizim için bir örnek olacak. Yani görünen şu ki Tanju abi on iki Haziran'da başlamayabilir bu lig. Ama bu lig öyle ya da böyle on iki Haziran olmaz, yirmi beş Haziran olur, on Temmuz olur, on beş Temmuz olur. Bir yerde bu lig başlanacak ve oynanacak. Yani görüntü o.
Ötele öteleye gidilecek. Nokta. Hani şöyle mi olsun? Şu gün Allah aşkına e, lig, handbol gibi, basketbol gibi geçirilse Allah, Allah aşkına ne olur Türkiye'de ya? Kaos olur, kaos. Biliyor musun?
Yani mutlu olan, mutlu olan kimse olmaz abi.
Büyük kaos olur.
Yani Trabzonspor'a şampiyonluğu verirsen Trabzonspor'a, Trabzonspor taraftarı belki mutlu olur ama abi öyle bir taraftar iklimi var ki bizim ülkemizde.
Olmaz ama şu da bir gerçek.
Yani bu senenin şampiyonluğu iki bin on bir iki bin on iki sezonu gibi. Yani Fenerbahçe'nin biliyorsun Trabzonspor'la iki bin on iki bin on bir sezonu yaşananların benzerini yaşarız.
Evet.
Yani Trabzonlar der ki bizim anamızın ak sütü gibi helal der. Öbür takım taraftarları der ki böyle şampiyonluk mu olur der. Ki ben de o taraftayım. Yani elbette şu ana kadar ligin yirmi altı haftasında Trabzonspor oynadığı futbolu anasının ak sütü gibi liderliği hak ediyor. Ama liderliği hak ediyor olmak şampiyonluğu hak ediyor anlamına gelmiyor. Yani e, hep bir burukluk kalır bu sezonla ilgili eğer oynanmaz ve tescil edilirse.
Ya ötele öteleye gidecek. Yani başka şansı da yok. Ben biraz evvel e, yayından önce dedim ki acaba penaltılara mı gidilse diye bir şey söyledim. <laughs> Yani en son nokta, en son nokta o da olabilir ya.
Abi öyle olmaz.
Nasıl ya şimdi Şampiyonlar Ligi'nde sevgili kardeşim, Şampiyonlar Ligi'nde ilk doksan dakika sıfır sıfır, yüz yirmi dakika bir bir ne oluyor?
Olmaz.
Penaltılara geçiliyor. E, penaltılar olsun abi. Veya şu olsun abi.
Ama ama orada sonuçta yüz yirmi dakika bir, abi yüz yirmi dakika bir mücadele var ama orada.
Bak Rıza Hoca bunu, Rıza Hoca bunu söylemişti.
Yani penaltılarda da Tanju abi biraz penaltı işi de biraz şans işi abi, kusura bakma. Ya elbette futbolun içinde de şans faktörü var ama bir ta, yani
Hangi şans ya? Penaltı şansı olur mu abi? Penaltıcıyı yetiştireceksin, penaltıcı atacaksın. Kalecinin başarısı önemli, futbolcunun tekniği, kalitesi önemli.
evet, abi tabii ki bunlar önemli ama yani sahada oynanan doksan dakika
Ya ben bir, bir şey getiriyorum. Yani bir örnek sunuyorum sevgili Haluk'cum. Bu örneği sunan var mı? Ama herkes konuşuyor, sağlık, sağlık, sağlık diyor. Çözüm getiren var mı? Şimdi futbolcularla ilgili yüzde on beş diye bir rakam duydum. Ne? Ne? Yüzde on beş mi? Komik ya. Baba mücbir durum var ya.
Galatasaray bugün bugün Hürriyet Gazetesi'nde Ali Naci Küçük yazmış. Galatasaraylı oyuncular yüzde on beş e, fedakarlık yapıyorlar alacakları paradan. Eğer lig oynanır ve Galatasaray şampiyon olursa bu yüzde on beşin yüzde beşini de e, bonus olarak geri verecek Galatasaray şampiyon olması, olması halinde. Az mı diyorsun sen?
Bu, bu bana göre çok komik rakamdır. Yüzde on beş. En az yüzde otuzla yüzde kırk arası olmalı. Beyler, bunun üstesinden kulüpler gelemez. Bu paralar nasıl ödenecek? Yüzde on beş nedir ya? Allah'ını seversen her takımın altmış yetmiş milyon dolar şeyi var, e, gideri var. Yüzde onu ne yapar? beş milyon dolar. Yani yedi milyon dolar. altmış milyon, altmış beşten yediye çık elli beş milyon dolar. Nasıl ödeyecekler bunu? elli milyon dolar nasıl ödeyecekler?
Abi, doğru, haklısın.
kırk beş milyon dolar nasıl ödeyecekler?
Ama hiç olmazsa on milyon dolar şarj etse de on milyon dolar şarj ediyor yani.
Abi, bir dakika abi, bir dakika bak.
Baba bak, bu futbolcular burada hata ediyorlar. Öyle bir nane yok. Sizin bağışıklık şeyiniz herkesten daha iyi.
Siz
Öyle mi? Bugüne kadar dünyada sporcu hastalanıp yatağa düştüğünü gördün mü baba?
hastaneye kaldırıldığını görmedim, duymadım.
Herkes kendi işine göre. Herkes kendi işine göre görüşüyor abi. Çözüm, çözüm getiren yok. Abi ya başka yok. Bu yani bu devam ettiği sürece Arap saçına dönecek bu. Ben sana söyleyeyim. Bak yaşayacağız, göreceğiz.
Abi biz, biz de, biz de aşağı yukarı bu bizim dördüncü yayınımız. Biz de aşağı yukarı bu meselelerle ilgili hep sürekli patinaj yapıyoruz abi. Aslında fikrimiz belli. Bu, bu lig oynanmalı, e, tescil edilmeli.
Aynen.
Oynandıktan sonra sahada mücadeleyle tescil edilmeli.
Evet.
E, bu bir dinamik süreç. Göreceğiz, önümüze bakacağız. E, bu süreçte hastalananlar olacak. İşte Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Kulübü'nde futbolcular, çalışanlar, Galatasaray'da, Fenerbahçe'de. Bunları göreceğiz, duyacağız. Yani bunlar bir anda bizi e, karamsarlığa düşürmesin. Çünkü daha on iki Haziran'a çok var. E, işte Ahmet Nur Çebi demiş ki tüm önlemleri aldım. E, kurallara dikkat etmeme rağmen, tedbirimi almama rağmen geldi başıma demiş. Aynı şey Fatih Terim için de geçerliydi. Fatih Hoca da hastalandı. E işte Göksel Gümüş de hastalandı. Yani birçok insan spor camiasında hastalandı. Ama Allah'a çok şükür ki hiçbirisinin başına bir iş gelmedi.
Ne kadar güzel. Ama şu da bir gerçek mi sevgili kardeşim? Almanya Ligi başlayacak, İspanya başlayacak, İtalya başlayacak. Ve bizden en az bir ay önce başlıyorlar. Burada alınan önlemlere bakacağız. Bir gözlemleyeceğiz, takip edeceğiz. Öyle mi? Daha fazla testler yapılacak.
Biz, bizim için
Daha sıkı, daha izole ortam, ortam sağlanacak. Abi ya oynanacak ya oynanacak.
Tanju abi bizim için bizim için bizim için demo ligler olacak bunlar.
Bu ligler oynanmadan olmaz.
Yani oradaki önlemleri göreceğiz. Onların başına neler geliyor'yu göreceğiz. Yani biz de önlemlerimizi ona göre alacağız.
Aynen.
Belki de diyeceğiz ki kardeşim bak Almanya başladı. Bu iş olmuyor, yürümüyor. Bak iki tane Covid çıktı, öbüründe beş tane çıktı. E, yarıda kaldı. Biz hiç başlatmayalım diyeceğiz. O zaman başka bir formül üzerinde düşüneceğiz. Yani şu an on iki Haziran'da başlıyor, başlıyormuş gibi biz e, standardımızı koruyalım Tanju abi.
Tabii ki.